Yurt geneli hava durumu raporu geldi. İşte il il beklenen sıcaklıklar. Marmara bölgesinde az bulutlu bir hava hakim. Günün en yüksek sıcaklıkları İstanbul'da 29, Edirne'de 35, Bursa'da 32, Kocaeli'de 28 derece ölçülüyor. Bölgenin pazar gününü de benzer bir hava durumu ile geçirmesi bekleniyor. Türkiye geneli hava durumu, sıcaklıklar yükseliyor, bazı illere kuvvetli yağış uyarısı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, MGM, yurt genelinde hava durumuna ilişkin son tahminlerini paylaştı. Yaz mevsiminin etkisini artırdığı bu günlerde batı bölgelerinde sıcaklıklar belirgin şekilde yükselirken, Karadeniz'in bazı kesimlerinde ise kuvvetli yağış uyarıları dikkat çekiyor. Marmara az bulutlu, sıcaklıklar artıyor. Marmara bölgesinde genel olarak az bulutlu ve açık bir hava hakim. Günün en yüksek sıcaklıkları İstanbul'da 29, Edirne'de 35, Bursa'da 32, Kocaeli'de ise 28 dereceye kadar çıkıyor. MGM, Marmara'da pazar günü de benzer bir hava durumu bekliyor. Özellikle güneşin etkili olduğu öğle saatlerinde vatandaşların dikkatli olması öneriliyor. Doğu Karadeniz'de turuncu kodlu uyarı. Öte yandan meteoroloji, Karadeniz'in doğusunda önemli uyarılarda bulundu. Ordu ve Giresun illerine turuncu kodlu kuvvetli sağanak yağış uyarısı yapıldı. Sel, su baskını, yıldırım, heyelan ve yağış anında kuvvetli rüzgar gibi risklere karşı vatandaşların ve yetkililerin dikkatli ve tedbirli olmaları gerektiği vurgulandı. İç ve doğu kesimlerde ısınıyor. Meteorolojinin son değerlendirmelerine göre, iç ve doğu bölgelerde uzun süredir mevsim normallerinin altında seyreden sıcaklıklar bugün batıdan başlayarak hızla yükselecek. Ülke genelinde sıcaklıkların mevsim normallerinin 4 ila 6 derece üzerine çıkması bekleniyor. Günün en sıcak saatlerine dikkat uyarısı. MGM, hava sıcaklıkların bazı bölgelerde bunaltıcı seviyelere ulaşabileceğini belirterek, özellikle günün en sıcak saatlerinde 11:00, 16:00 arası, vatandaşların mecbur kalmadıkça dışarıya çıkmamaları konusunda uyarıda bulundu. Uzmanlar, yaşlılar, kronik hastalığı olanlar ve çocukların sıcak çarpması riskine karşı daha dikkatli olması gerektiğini belirtiyor. Yaz mevsiminin etkisini hissettirmesiyle birlikte meteorolojiden gelen bu güncel bilgiler, hem şehir hayatı hem de tarımsal faaliyetler açısından büyük önem taşıyor. MGM yetkilileri, hava durumuna dair gelişmeleri yakından takip etmeyi ve güncel uyarılara dikkat etmeyi tavsiye ediyor.